Ünlü sunucu Hakan Ural, Neler Oluyor Hayatta programından ayrıldı. Ayrılık sebebini anlatırken gözyaşlarını tutamadı. Hakan Ural uzun süredir ekranlarda yer aldığı Neler Oluyor Hayatta programından ayrıldığını ilk kez açıkça dile getirerek televizyon gündemini bir anda hareketlendirdi. Günlerdir programda neden yer almadığı merak edilen Hakan Ural, yaptığı açıklamada ayrılık kararının artık netleştiğini ve bu sürecin perde arkasında yaşananları kamuoyuyla paylaşma gereğini duyduğunu söyledi. Ünlü isim ayrılığın basit bir program değişikliği olmadığını, zaman içinde biriken sorunların ve görüş ayrılıklarının bu noktaya geldiğini ifade etti. Hakan Ural'ın açıklamaları izleyiciler açısından bir sürpriz oldu. Çünkü uzun süredir programın en dikkat çeken yüzlerinden biri olan Hakan Ural, yorumları, çıkışları ve gündeme dair net tavırlarıyla programın kimliğinde önemli bir rol oynuyordu. Ayrılık kararını anlatırken duygusal bir dil kullanan Hakan Ural, bu sürecin kendisi için kolay olmadığını ancak artık devam etmenin mümkün hale gelmediğini dile getirdi. Programla özdeşleşmiş bir isim olarak bu noktaya gelmenin kendisini de şaşırttığını belirtti. Hakan Ural'ın ifadelerine göre sorunlar bir günde ortaya çıkmadı. Uzun zamandır programın yayın anlayışı, ele alınan konuların işleniş biçimi ve yorumlara getirilen sınırlar konusunda rahatsızlık yaşandığını söylendi. Kendi duruşunu ve yorum tarzının zamanla programın yeni hedeflediği çizgiye uyuşmadığını fark ettiğini belirten Hakan Ural, bu durumun hem kendisini hem de yayın ekibini zorladığını aktardı. Özellikle canlı yayınlarda yaşanan müdahalelerin konuşma sürelerinin kısaltılmasının ve bazı konularda geri planda kalmasının istenmemesinin kendisini rahatsız ettiğini açıkça ifade etti. Hakan Ural yaptığı açıklamada ayrılık kelimesinin bilinçli kullanıldığını vurguladı. Çünkü bu sürecin karşılıklı konuşmalar ve değerlendirmeler sonucunda şekillendiğini, ancak nihai noktada yolların ayrılmasının kaçınılmaz hale geldiğini söyledi. Program yönetimiyle birden fazla toplantı yapıldığını, bu görüşmelerde farklı seçeneklerin masaya yatırıldığını ancak ortak bir zeminde buluşulmadığını dile getirdi. Ona göre programın geleceği için belirtilen yeni yol ile kendi bakış açısı arasında ciddi bir mesafe oluştu. Ünlü sunucu izleyiciye doğrudan veya veda edememiş olmanın kendisini en çok üzen konulardan biri olduğunu da belirtti. Canlı yayında yıllarca kurduğu bağın bir anda kesilmesinin içine sinmediğini söyleyen Hakan Ural, ekrana çıkıp izleyiciye açık bir şekilde veda etmek istediğini ancak bunun mümkün olmadığını ifade etti. Bu durumun kendisine bir eksiklik hissi yarattığını ve uzun süre bunun etkisinden çıkamadığını da sözlerine ekledi. Hakan Ural ayrılık sürecinde hakkında ortaya çıkan iddialara da değindi. Özellikle kovulu söylentilerinin gündeme gelmesine tepki gösteren Hakan Ural bu kelimenin meseleyi basitleştirdiğini söyledi. Ancak kararın kendi isteğiyle alınmış bir ani ayrılık olmadığını da net bir şekilde dile getirdi. Sürecin iki tarafında da devam edemeyeceğini gördüğü bir noktada sonlandığını ifade eden Hakan Ural, bu yüzden ayrılığın arka planının iyi anlaşılması gerektiğini savundu. Açıklamanın ardından sosyal medyada Hakan Ural'a destek mesajları yağdı. Pek çok izleyici programı onun yorumları için izlediğini belirtirken ayrılığın ardından programın eski tadını verip vermeyeceği sorgulandı. Bazı izleyiciler ise Hakan Ural'ın açık sözlülüğünün ve zaman zaman tartışma yaratan çıkışlarının program için önemli bir dinamizm oluşturduğunu dile getirdi. Bu tepkiler ayrılığın sadece bir sunucu değişikliği olarak görülmediğini de ortaya koydu. Hakan Ural bundan sonraki sürece dair önemli mesajlar verdi. Kısa bir süre ekranlardan uzak kalacağını, yaşananları değerlendirmek ve dinlendirmek istediğini belirten Hakan Ural, televizyonu tamamen bırakma gibi bir düşüncesi olmadığını söyledi. Kendi çizgisini koruyabileceği, daha özgür bir şekilde yorum yapabileceği projelere açık olduğunu ifade eden ünlü isim, izleyiciyle yeniden buluşmanın yollarını arayacağını dile getirdi. Bu sözler yeni bir program ihtimalini de güçlendirdi. Kanal ve program yönetimi cephesinden ise ayrılıkla ilgili net bir açıklama henüz yapılmadı. Bu sessizlik Hakan Ural'ın anlattıklarının kamuoyunda daha fazla konuşulmasına neden oldu. Medya kulislerinde programın yeni dönemde farklı bir formatla yoluna devam edeceği, kadroda ve içerikte bazı değişikliklerin planlandığı iddiaları dolaşıyor.